Hocam. Ozan Yıldırım'ın test sonuçları geldi.
Hastanın durumu hiç iç açıcı değil. Kan zehirlenmesi şüphem doğru. Hastaya hemen ulaşın. yirmi dört saati bile yok. Bu akşama kadar müdahale edilmezse hayatını bile kaybedebilir.
Efendim doktor bey, nasılsınız?
Jülide Hanım, Ozan Bey'e ulaşamadım, o yüzden aradım sizi. Oğlunuzun bir an evvel hastaneye gelmesi lazım.
Neden? Bir terslik mi var yoksa?
Ne yazık ki var Jülide Hanım. Şu an zamanla yarışıyoruz. Oğlunuza bir an evvel ulaşmazsak hayatı tehlikeye girecek.
Yok. Kapalı telefonu, hiçbir yerde yok, ulaşamıyorum. Benim, benim Ozan'ı bulmam lazım Mümtaz. Bir an önce bulmam lazım. Hayatı tehlikede diyorlar. Bir an önce onun hastaneye gitmesi lazım Mümtaz.
Jülide, tamam hayatım, sakin ol. Biz şimdi arkadaşlarına sorarız, okuldadırlar, merak etme. Gel.
Jülide sen merak etme. Biz haber vereceğiz Ozan'ı bulunca.
Tamam canım, hadi görüşürüz.
Hocam Ozan'ı mı arıyorsunuz? Ben aslında ikisini okuldan çıkarken gördüm ama.
Neredeler şimdi? Nereye gittiler biliyor musun?
Ne yazık ki hocam hiçbir şey söylemediler, bilmiyorum.
Mümtaz, kalk eve gidelim. Jülide panik yapar şimdi.
Hmm, maalesef canım, maalesef. Yine aynı kadını almak zorunda kaldım. Evet, içime sinmemişti ama işte kadın bulmak zor. Mecburiyetten çağırdık. Yavaş. Bana bak. Düzgün iş yap, vallahi keserim yövmiyenden. Hiç acımam. Kapı. Tamam, kapatıyorum canım. Aa. Jülide. Aa. Ne oluyor canım? Ne bu hal?
Sibel, Ozan.
Ne?
Oğlum.
Yok, Aslım'ın da telefonu kapalı.
Berçin de açmıyor.
Allah'ım sen oğlumu koru. Sen oğlumu koru Allah'ım. Sibel. Benim oğlumu bulmam lazım. Bulmam lazım Sibel.
Bulacağız Jülide. Bulacağız. Bak Tarıklar yolda. Ah Jülide ah. Ben boşuna mı söyledim? Gezip tozduğu insanlara dikkat etsin diye. Bak çocuk yine tehlikede. Gördün mü Hediye Hanım? Kızın yine yakınlarda. Ozan yine zarar görüyor. Tamam canım, sakin ol.